Selamlar arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizinle beraber orijinal yayınları A Y T Matematik kitabından güzel bir parabol sorusu çözmeye çalışacağız. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra arkadaşlar sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar ilk olarak tepe noktası bilinen parabolün denklemi nasıl yazılıyordu bir ondan bahsedelim. Tepe noktası R'ye K olan parabol arkadaşlar fx eşittir bir baş katsayısı olacak tabii ki de bunu bilmiyorum. O yüzden a diyelim. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazabiliriz. Arkadaşlar bir diğer kuralım ise bir parabolle bir doğrunun kesim noktasını bulmak için ortak çözüm yaparsanız, yani y eşittir fx parabolü ile y eşittir gx doğrusunun kesim noktalarını bulmak için arkadaşlar fx'i gx'e eşitlerseniz bulmuş olduğunuz x değerleri kesim noktalarının apsisleri olur. Burası önemli bir kavram arkadaşlar. Son olarak bir fonksiyonun x eksenini kestiği noktalar o fonksiyonun kökleridir dedikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde yorumlayabiliriz. Hemen geçiyorum soruya. Yukarıda tepe noktası ikiye dokuz olan y eşittir fx parabolü verilmiştir. Buna göre A B C üçgeninin alanı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar A B C üçgeninin alanını bulabilmem için A B uzunluğuna bir de B C uzunluğuna ihtiyacım var. B C uzunluğunu bulabilmem için de arkadaşlar B noktasının apsisine ihtiyacım var. Daha doğrusu C noktasının da apsisine ihtiyacım var arkadaşlar. C noktasının koordinatlarını bulursam soruyu çözmem çok basitleşecek. C noktasının koordinatlarını bulabilmem için arkadaşlar öncelikle parabolün denklemini bir yazmam lazım. Çünkü parabolle doğru arkadaşlar C noktasında birbirini kesmiş. Ortak çözüm yapmam lazım. Ortak çözüm yapabilmem için de arkadaşlar bunları birbirine eşitlemem lazım. O zaman biz öncelikle parabolü bulalım. Parabolünün bilinen noktaları tepe noktası ikiye dokuz, bir de arkadaşlar köklerinden bir tanesi. Yani fx parabolü için f eksi bir neye eşittir? sıfıra eşittir. Bir de arkadaşlar fx parabolünün denklemini yazacak olursam fx eşittir, bir baş katsayısı var bunu bilmiyorum. A çarpı x eksi r yani iki karesi artı k yani dokuz olmuş oldu. Şimdi x gördüğüm yere eksi bir yazıp sıfır eşitlersem a'yı bulurum. F eksi bir eşittir arkadaşlar. Buraya eksi bir yazarsam eksi üçün karesinden dokuz gelecektir. dokuz a artı dokuz. F eksi bir sıfır eşittir sıfır eşittir dokuz a artı dokuz olur. Buradan da a'nın arkadaşlar eksi bir geldiğini görmüş olduk. Şimdi fx parabolünde a gördüğüm yere eksi bir yazarak bunu açmak istiyorum. X eksi ikinin karesini alırsanız fx eşittir. Eksi parantezinde birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi dört x artı dört gelecektir. Artı dokuz. Eksiyi de içeri dağıtıp düzenlersem arkadaşlar eksi x kare artı dört x artı beş gelecek. Eksiyi buraya dağıttım. Eksi dört oldu. Artı dokuz ekledim. beş geldi. Şimdi arkadaşlar C noktasının koordinatlarını bulacaktım. Onun için de fx parabolü ile y eşittir x artı bir doğrusunu birbirine eşitlemem lazım. Hemen birbirine eşitliyorum. Eksi x kare Artı dört x artı beş eşittir x artı bir gelecektir. Bunların hepsini sağ tarafa atayım. Önünde eksi olmasın arkadaşlar. Sağ tarafa atarsam artı x kare eksi üç x eksi dört eşittir sıfır gelir. Bunu çarpanlarına ayırabilirim. dörde bir x'e x şeklinde hangisi eksi olacak? dört eksi olacak arkadaşlar. Yazarken çapraz çarpıp topladığım zaman eksi üç x'i vermesi için yazarken düz yazıp sıfıra eşitleyeceğim. Yani x buradan dört gelebilir. X buradan eksi bir gelebilir ki zaten eksi birin ortak olduğunu biliyorduk. O zaman C noktasının arkadaşlar apsisi dört olacaktır. A B uzunluğunu bulmuş olduk o zaman. iki birim oldu. Şimdi B C uzunluğunu bulacağım. İsterseniz doğruda isterseniz parabolde bu dördü yerine yazarak arkadaşlar bulabilirsiniz. Hemen kolay olsun diye doğruda yerine yazalım. dört artı birden arkadaşlar görüntüde ne eşit olacaktır? beş eşit olacaktır. Yani C B uzunluğu beş birim. Şimdi bu üçgen alanını buldum zaten. Dik kenarları çarpıp ikiye bölüyorum. iki çarpı beş bölü ikiden beş gelecektir diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.